Herkese merhaba, Her Şey Dahil kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyim. Sen Çal Kapımı dizisinden 35 bölümünden Selin ve Serkan'dan yepyeni bir foto geldi arkadaşlar. Gördüğünüz o fotoda Serkan Selin'in ellerinden tutuyor. Acaba ona neleri anlatmaya çalışıyor? Bakalım 35. bölümde neler olacak? Selin Serkan'dan vazgeçecek mi ve artık anlayacak mı Serkan'ın Eda'yı sevdiğini? Bakalım 35. bölümde bizleri neler bekliyor. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Videolarımdan herkesten önce haberdar olmak için bildirimleri açık tutun. Şimdilik hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.